Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 27 Ocak Çarşamba gününün maç tahminlerinde bulunacağız.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Önce şu dünden biraz bahsedelim abi. Dün yine güzel bir gün geçti.
Tabii. Hı hı.
Özellikle Telegram'dan canlı maçlardan. Buradan da ben iki tane Euroleague kuponu vermiştim. Bir tanesi geldi sorunsuz da. Bayern Münih biraz bizi üzdü. Aslında ben Khimki'nin biraz şey göstereceğini bekledim.
Evet, izlerken bayağı bir sinirlendin sen onu.
Direnç göstereceğini biliyordum o kadar da ama bu kadar sayı çıkacağını tahmin etmemiştik. Sağlık olsun diyelim. Diğer kuponumuz geldi sorunsuz.
Yani keşke bizim de hepsini verdiğim, yani hepsini bilme gibi bir yeteneğimiz olsa ama oluyor arada ufak kazalar.
Yani herkes öyle kazandırsa. Tabii ki şöyle bir de arkadaşlar, buradaki verdiğimiz bütün maçları tek kupon halinde yapmayın. İkili, üçlü kombin yapın. Tek tek atın o kadar şeyiniz varsa, örnek veriyorum. Çünkü arasında muhakkak ki bir tanesi yatıyor. Keşke hepsi gelse ama genelde de güzel tahminler veriyoruz. Diyerek senin de bir söyleyeceğim bir şey yoksa abi maçlarımıza geçelim.
Yok, başlayalım o zaman. İngiltere Ligi'nden başlayalım o zaman. Everton Leicester maçı var. İki güzel futbol oynayan takımın maçı.
Ben burada yani Leicester da çok güzel futbol oynuyor.
Hı hı.
Everton da güzel futbol oynuyor. Pek fazla kuponlarınıza koyma taraftarı değilim ama beklentim şu yönde bu maçta. Karşı gol var 2.5 üst ağırlığında olacaktır.
Hı hı.
Hani değerlendirmek isterseniz böyle ikili kombinlerinizde falan güzel bir maç olacaktır. Oranları da yüksek. Güzel oranları var.
Evet.
Karşı gol var 2.5 üst tahmini bence bu maç için ideal diyorum ben.
Everton'da biliyorsun Cenk Tosun var. Yavaş yavaş süre almaya başladı.
Aynen.
Leicester'da zaten biliyorsun Cengiz Ünder.
Çağlar.
Zaten Çağlar aynı şekilde. Onlar zaten kadroda yer buluyorlar kendilerine. Karşılaşacaklar birbirleriyle.
İnşallah güzel bir maç olur.
İnşallah güzel maç olur aynen.
Zevkli bir maç olur.
Cenk Tosun da inşallah kadroya girer.
Bizimkiler de damga vurur inşallah.
O da karşılaşmada olur. Yani yedekten değil de 11'de başlar inşallah.
Aynen. Bir tane Cengiz atsın, bir tane Cenk atsın o zaman. <laughs> İnşallah.
<laughs> Üçüncüyü kim atıyor? Çünkü 2.5 üst verdik.
Üçüncüyü de yabancılardan birisi atsın.
<laughs> Yani herhangi biri atsın.
Cenk. Aynen Cengiz'in takımı kazansın ama bence. Benim gönlüm o yönde.
Şimdi şöyle söyleyelim.
Leicester'dan yana.
Everton ve Leicester İngiltere'de güzel futbol oynayan iki takımdan bir tanesi.
Evet.
Zaten sıralamaya bakınca da Leicester 3. Everton 7. Aralarında da zaten 6 puanlık bir fark var.
Güzel futbol oynayan iki takım.
Bence bu maç 12 puanlık bir maç. Şey pardon, 12 puan diyorum.
Yani
Gene bir 6 puanlık bir maç olacak.
aynen.
Kazanan Everton olursa puan farkı düşüyor. Üst sıraya ilk 5 içine kendine yer bulabilme imkanı oluyor Everton'da. Leicester'ın da kolay kolay kaybedeceğini de düşünmüyoruz aslında. Yani çok güzel futbol oynadığı için. Bu maç için iki güzel oynayan takımın maçı. Tahminimiz 2.5 üst yönünde.
Karşılıklı gol var 2.5 üst.
Karşılıklı gol 2.5 üst alınabilecek bahislerdir.
Kazanan tarafta da benim Leicester'dan gönlüm yana. Yani Leicester kazanacaktır diye umuyorum. Sadece öyle istiyorum. Hani Leicester'ın kazanmasını.
<laughs> Benim gönlüm de Everton'dan yana, Cenk Tosun'dan dolayı.
<laughs> Bakalım.
<laughs> Bir Beşiktaşlı olarak. Yani bahsimiz 2.5 üst ve KG bahsi arkadaşlar.
Aynen.
Diğer maçımız tekrar İngiltere'den Burnley Aston Villa maçı.
Biliyorsun ki bu Aston Villa çok ters bir takım. Yani ters bir takım derken biz bahis aldığımızda ters oluyor.
Ya, ya 2-0 yeniliyor ya da 2-0 kazanıyor.
Aynen, bizim verdiğimiz bahisin dışında sonuç oluyor Aston Villa maçlarında.
Evet.
Biz gene Aston Villa maçını aldık. Sen ne diyorsun? Yorumun nedir?
Burnley biliyorsun ki Liverpool'u gitti deplasmanda 1-0 yendi. Penaltıdan da olsa yani Liverpool gibi bir takımı yenmek kolay bir iş değil.
Hı hı. Evet.
Aston Villa da aslında golcü bir takımdı. Öyle bir kimliği vardı ama atıyor yemiyor ya da yiyor atamıyor. City'ye karşı da oldu bu.
Hı hı.
Bu maçta yalnız biraz farklı olacaktır diye düşünüyorum. Güzel de oran açılmıştı. Böyle bir maçın 2.5 üste taşınacağını düşünüyorum ben bu maçın. Yani 2.5 üst bence bu maçta olacaktır. Hani aynen, özellikle de Burnley atarsa zaten desteklerse orayı
Oran da gayet makul bir oran. Güzel bir oran. Yani eğer maç saatine kadar değişmezse oran 1.67 ve 1.67 genelde İngiltere'de ve birçok liglerde gelen bir oran.
gelemiyor.
Bu ara sık sık karşımıza çıkıyor.
Aynen. Evet. Evet.
2.5 üstü olsun, KG vardı olsun. Sık sık karşımıza çıkan bir oran. Umarım maç saatine kadar da değişmez. Oynayacak arkadaşlar bunu da bir kontrol ederler maç saatine yakın eğer oynayacak arkadaşlarımız varsa.
Aynen.
Bizim tahminimiz 2.5 üst yönünde.
İki güzel futbol oynayan takım. Hani yani Burnley tamam kapanan bir takım ama mesela bugün West Ham'ı gördük.
Hı hı.
3-2 bitti maç.
Yani evet, o maça alt diyorlardı işte,
Kısır geçer diye.
kısır geçer diyorlardı.
Biz girmedik çünkü aynen biz girmedik.
Çok da güzel bir maç oldu aslında.
Hani her an patlayabilecek bir maçtı çünkü. Öyle de oldu zaten.
Hı hı.
Bu maçta o maç gibi aynen o maç gibi bir maç bekliyorum ben bu maçta da.
Gitti geldi West Ham'a gitti geldi bir maç.
2.5 üste gideceğini düşünüyorum karşılaşmanın.
Yani diğer maçımız İtalya şey maçı, kupa maçı aynen.
Kupa maçı.
İtalya kupa maçı biliyorsun bir gün önce, evet bir gün önce Inter Milan maçı vardı.
Atalanta Lazio.
Gene kupa maçıydı ve ben kupa maçlarını İtalya'da severim. Gollü geçer, çekişmeli geçer. Gene bir kupa maçı aldık kuponumuza. Atalanta ve Lazio.
Ya Atalanta geçtiğimiz hafta Milan'ı yendi.
Hı hı. Evet, deplasmanda sürpriz yaptı.
Milan'da evet. Ya bir de ya aslında sürpriz değildi çünkü Milan'ın çok eksiği vardı. Milan'ın artık kaybetmesi lazımdı. Bir tane maç vermesi lazımdı bence. Atalanta güzel futbol oynuyor.
Evet, dünkü yorumlarımızda da bahsetmiştik Atalanta'dan.
Aynen. Burada da şöyle bence yani yine iki golcü takım. Lazio da sever gol atmayı. Atalanta'da zaten gol atmakta problem yok. Yiyor da. Yani bu maça benim tahminim karşı gol var olacaktır. Yine aynı şekilde. Yani mesela ilk yarısı 1-0, 1-1 gibi bitebilir yani. İlk yarıdan bile gelebilir bu maç karşı gol varı diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Aynen. Yani İtalya'da ben de çok severim bu tarz maçları. Özellikle kupa maçlarını.
Evet.
Her türlü sonucu açık ve bol gollü geçen maçlar oluyor.
Aynen. Aynen.
Benim de tahminim 1.40'tan KG var. Muriç atar, oynarsa atar diye düşünüyorum hatta.
Yani ben Muriç konusuna yani bilmiyorum. Yani çalışmıyor diye düşünüyorum Muriç. Çünkü çok güzel bir fiziği var ama Gösteremedi kendini orada.
Kullanamıyor.
Yani bilmiyorum ama orada zaten o
Fizik gücü yeterli gelmedi herhalde ya İtalya'ya.
aslında gelmesi lazım hani o fiziğe bakılırsa da bilmiyorum artık.
Yani Türkiye Ligi gibi kolay bir lig değil.
Bir adaptasyon süreci olmamıştır.
Yani adaptasyon süreci var.
İnşallah düzelir, kendisine gelir diyelim.
İnşallah düzelir. Bu bahsimizde de KG var bahsini aldık.
Aynen. Yani Immobile var zaten o olmasa bile.
Ciro Immobile.
Aynen. Karşı tarafta da zaten çok değerli futbolcular var.
Hı hı. Bir diğer maçımız arkadaşlar Hollanda Ligi'nden AZ Alkmaar Utrecht maçı.
Burada da ben bu maçın 2.5 üstü olacağını düşünüyorum. Güzel bol gollü bir maç olacaktır diye bekliyorum.
Hı hı.
Yalnız şöyle bir şey var. Hollanda'da genelde terse yatırmaya başladı bu aralarda.
Evet, yani 1-0, 2-0, 1-1, 0-0, 0-1, 1-0 bu tarzda çok oranlar çıkmaya başladı.
Öz, aynen özellikle de canlıdan bile yapıyorlar yani.
Evet.
Maçın ilk yarısı 2-0 bitiyor ya da 1-0 bitiyor. Maç öyle bitiyor.
Dün PSV'yi gördük işte 2-0 zar zor aldı maçı.
Aynen. Yani
Üstü de 1.30, 1.35'ti. Bütün herkesi yatırdı.
aynen. Burada ama ben öyle olacağını düşünmüyorum. AZ Alkmaar Utrecht karşılaşmasında 2.5 üstü taşınacağını düşünüyorum bu maçın. Güzel de bir maç olacaktır. Hollanda Ligi'ne yakışır uygun bir maç olacaktır diye düşünüyorum. 2.5 üst bence güzel bir tahmin.
Vallahi benim tek korkum 1.40 oran Hollanda Ligi'nde beni biraz korkutuyor. Eğer dediğimizin aksinde bir şey olmazsa 1.40'dan 2.5 üst gelecek gibi aslında ama hı hı,
Ya eksik de az takımlarda. Bir de güzel futbol oynayan iki takım.
iki takım
Ya bu maç o maçlardan biri değildir diye düşünüyorum. 2.5 üst bence olacaktır bu maçta.
tabii ki. Beşinci maçımız Venlo Vitesse gene bir Hollanda maçı.
Aynen yine bir Hollanda maçı. Burada da yine tahminimiz 2.5 üst güzel bol gollü geçecektir diye düşünüyorum. Bugünün aksine olacaktır diye bekliyorum ben.
Özellikle Venlo da son 3 haftada 4 haftada büyük bir çıkış içinde.
Aynen. Yani şeyin salı gününün aksine bir lig olacağını düşünüyorum ben Hollanda'da.
Hı hı.
Venlo Vitesse karşılaşması 2.5 üst diye tahmin ediyorum. Acun Ilıcalı'nın takımını almadık. Çünkü kaç haftadır kazandırıyor yani. Karşı gol var 2.5 üstten.
Evet, evet.
Bu aralar biraz değişik bir şeyler olabilir diye yani o maçta yarınki pazar şey, bugünkü maçta.
Hı hı.
O yüzden onu almadık. Venlo ve AZ Alkmaar karşılaşmasını seçtik orada.
Yani tahminimiz 2.5 üst ve var.
2.5 üst. Aynen. Yani karşı gol var 2.5 üst.
2.5 üst ve var. Yani isteyen arkadaşlar 2.5 üstünü değerlendirebilir.
Aynen.
İsteyen arkadaşlar varı değerlendirebilir.
Tabii. Sizin analizden hangisi daha çok şeye giderse?
Yani bizim düşüncemiz bu iki sonuçtan yana.
Aynen.
Bir diğer maçımız bu son iki maçımız kaldı arkadaşlar. Son iki maçı ben özellikle aldım. Alt liglerden ben sevdiğim için.
Aynen fark ettim.
İlki Avusturya Ligi'nden Tirol Altaç maçı.
Aynen.
Bu maç için ilk önce ben gireyim istersen.
Tabii.
Sen pek çünkü bunlara yakın değilsin bu alt liglere.
Ben Tirol'ü biraz biliyorum. Aynen. Alttaç'ı bilmiyorum. Yok.
Major liglerin haricinde. Benim de yakından takip ettiğim ve sürekli oynadığım ligler.
Evet.
Yani bu maçın KG var olacağını düşüncesindeyim. Tirol maçın.
Güzel de bir oran açılmış.
Tirol'e oynadığım zaman ben Tirol'den hiç yattığımı daha hatırlamıyorum. Yani güzel kazançlar elde ettirdi.
Hı hı.
Tirol Altaş maçı için KG var düşüncemiz. Bir sonraki maçımızsa İsviçre'den biliyorsun Zürih ve Vaduz maçı.
Vaduz.
Hafta sonu deplasmanda Basel'i 3-1 yendi.
Evet, güzel de para kazanmıştık hatta oradan.
Güzeldi. Aynen. Beraberdik gene.
Aynen.
Bu maç için de 2.5 üst 1.40 gibi güzel bir oranı var. Değerlendirilebilir.
Evet, kombinlere güzel gider.
Yani risk almak isteyen arkadaşlarım varsa gene 3.5 üst deneyebilirler. Ama bizim ideal bahsimiz 2.5 üst.
Aynen, mantıklı.
Yani çarşamba günü için seçimlerimiz bunlardan ibaret arkadaşlar. 7 tane maç verdik. Sizler arasından istediğinizi alabilirsiniz. Bir kombine yapabilirsiniz. İsteyen hepsini de oynayabilir ama biz önermiyoruz.
Tabii ya, benim tavsiyem bir kupona en fazla maksimum 3 maç koyun arkadaşlar.
3 maç aynen.
Sürpriz kuponun dışında hani sürpriz kupon yaparsınız, orası ayrı. Öyleydi. Bir de şöyle söyleyeyim bu çarşamba günüyle ilgili. Çok kupa maçı var. İspanya'dan kupa maçı var.
Hı hı.
Mesela İspanya maçlarına neden almadık?
Evet, İspanya'dan hiç almadık.
Çünkü canlıdan giriyoruz İspanya.
Aynen.
Yani dünkü gibi aynı.
Hı hı.
Canlıdan yine güzel bahisler veririz oradan da. Yani İspanya kupasını öyle takip edelim. Sizlere tavsiyem yine kuponlarınıza yüklü miktarlar basmayın. Hani böyle güzel maçları arasından seçin. Biz de şöyle yapacağız arkadaşlar. Yarın Euroleague yine var. Euroleague'den güzel bir ikili kombin yine çıkartacağım iki tane. Ben topluluk kısmına bırakacağım. İlker abi de sen bir kupon çıkartırsın yarın yine.
Yani benim düşüncem evet, burada vermek istemedim ben bunu. Yarın topluluk kısmında şöyle söyleyeyim, alt liglerden benim özellikle yakından ilgilendiğim liglerden gene bir 2 ya da 3 maç paylaşacağım ve en düşük oran 1.80'den başlıyor yani benim oynadığım oranlar ve paylaşacağım.
Aynen. Paylaşırız. Aynen. Yani küçük para basılıp büyük bir para alınır.
Aynen, küçük para basıp büyük para kazanabileceğiniz oranlar vereceğim. Onlar üzerinde duracağım. YouTube'da topluluk sekmesinden paylaşacağım onları.
Aynen. Onun için de ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz. Bildirimleri açalım arkadaşlar.
Özellikle Telegram'dan gerçekten arkadaşlar canlı maç esnasında çok güzel bahislerimiz oluyor.
Maçlarda oranlar, bahisler.
Çok güzel oranlar veriyoruz ve çok da iyi gidiyoruz Allah'a şükür.
Tabii yani tabii.
Şeytan kulağına kurşun diyelim. Bizi takip edin Telegram'dan. Bildirimleriniz açık olsun özellikle. Hani sürekli maç paylaşıyoruz. Aa işte ne kadar maç geliyor, başım ağrıdı falan gibisinden düşünmeyin. Bildirimlerinizi bence açık tutun. Kaçırdıklarınızda gerçekten yanabilirsiniz.
O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Telegram grup linkimizi açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakıyoruz. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Topluluk kısmına paylaştığımız kuponlar size bildirim olarak gelsin.
Evet, yarın için topluluk kısmında iki tane.
Aynen.
Senin bir basketbol kuponun var.
Aynen.
Benim de alt liglerden sürpriz maçlarım var. Onları da takip edebilirsiniz arkadaşlar YouTube'dan topluluk sekmesinden.
Evet. Diyerek kapatalım o zaman abi.
Tabii ki. Yani çarşamba günü için bahislerimiz bunlar da arkadaşlar. Bir sonraki gün Perşembe günü 28 Ocak görüşmek üzere. Görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. YouTube, Telegram, Instagram Bildirimlerinizi açık tutun. Benim diyeceğim bundan ibaret.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bol şanslı bir günümüz olur inşallah yine. Tekrar hatırlatıyorum. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bol kazançlı günleriniz olsun.